Bana masum rolü yapma artık Gülseren. Yeter!
Bütün banka hesaplarına tedbir konmuş.
Şu herifi bul Yıldırım.
Ben tahmin etmem Canan. Ben planlarım, gerçekleşmesini beklerim.
Cihan Gürpınar.
Rahmi Gürpınar siz misiniz?
Evet, buyurun.
Sen yatak odasına, sen salona, sen de aşağıya bak.
Bir dakika, bir dakika. Yatak odasına giremezsiniz, hayır.
Hanımefendi, arama iznimiz var biliyorsunuz.
Bırakın dedim, bırakın!
Sen sakın ağlama, ben ağlarım senin yerine. Sen hep gül, olur mu?
Yalancı düzenbaz, sahtekar!